Diego Maradona'nın Tanrının Eli golü İngiltere'den bir oyuncuyu zengin etti. Maradona ikonik Tanrının Eli golüyle İngiltere'yi bin dokuz yüz seksen altı Dünya Kupası'ndan eledi. Bu olay İngiliz futbol tarihindeki en yürek burkan anlardan biri olarak kabul edilir. Ama o takımdaki İngiliz oyunculardan biri o golden dolayı zengin oldu. Maradona'nın eliyle gol atmadan önce topu havaya yükselten tam da o oyuncudan bahsediyoruz. Yani aslında bu İngiliz oyuncu Maradona'nın Tanrının Eli golüne asist yapmış oluyor. O dönemde Aston Villa için orta saha oyuncusu olan adamın adı Steve Hodge. Peki bu olaydan nasıl ve ne kadar zengin oldu? Maçtan sonra soyunma odasına giderken Maradona Steve Hodge ile formalarını değiştirdi. Hodge, Maradona'nın formasına sahip adam olarak tanındı. iki bin ikide formayı Manchester'daki Ulusal Futbol Müzesi'ne verdi ve iki bin yirmide Maradona ölünce formayı birçok kişi satın almak istedi. Hodge hayır, satılık değil dedi. Ama iki bin yirmi ikide fikrini değiştirip formayı açık artırmaya çıkardı. Forma rekor bir satışla dokuz nokta üç milyon dolara satıldı ve tüm zamanların en pahalı futbol hatırası oldu.